Şu anda mermer madeninin açılacağı sahadayız ve bilirkişi raporlarının, keşif heyetinin raporlarının hala çıkmadı. Buna rağmen çalışmaya başladılar bugün sabah itibariyle. Biz de köyden 4 kişi muhtarımızla birlikte alana geldik. Çalışmayı durdurmaya çalışıyoruz. Bu konuda destek bekliyorum. Gördüğünüz gibi yol açmaya başladılar. Suyu nereden alacaklarını sordum. Eski madenin açtığı, yasal olmayan bir biçimde açtığı kuyulardan su alacaklarını söylediler. Ki keşif heyetinde de bu dile getirilmişti. Ve orada herhangi bir biçimde yasal olmayan bir iş yapıldığında mahkemeye başvurun denilmişti. Biz de onu yapacağız. Bu konuda desteğinizi bekliyoruz. Teşekkürler.